Sultanım, ben bu yola sizin verdiğiniz beratla çıktım. Ne yaptımsa bana verdiğiniz yetkiye dayanarak yaptım.
Kontes Mila, Renaud de Chatillon ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Gelinliğin size de çok yakışacağından hiç şüphem yok.
Emir Yaruki'den özür dileyeceksin.
İlk adım Şam'la Kahire arasındaki ticaret yolunu emniyetsiz hale getirmek.
Ya başladığın işi tamamına erdireceksin yahut bu beratı bana başınla beraber teslim edeceksin.
Bazen omuzlarımdaki yük ağır geliyor.
Baskın Vezir Selahaddin'in sorumluluğunda olan yolun içinde olacak.
Ben kazandıkça Kerek de kazanacak. Bize biat edeceksin. Eğer yok etmem dersen mallarını yok ettiğim gibi seni de yok ederim Tacir Rakif.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi bugün T R T bir'de.